Aleyna Tilki İstanbul trafiğinde çıkıyor karşımıza. Yorgunluktan dert yanıyor genç şarkıcı.
Sizi de iyi gördük.
İyi gördünüz. <laughs> Teşekkürler. Yorgunum birazcık. Sabahlara kadar stüdyoda çalışıyorum. O yüzden.
Aleyna Tilki sosyal medya hesabından "Ben öldüm" notuyla paylaştığı fotoğraf yüzünden eleştiri yağmuruna tutulmuştu. Genç şarkıcı kendisini eleştirenlere sert söylemlerde bulunuyor.
Sosyal medyada sosyal deneyler yapıyorum arkadaşlar. İki gün önce orada röportaj veren e, ilk Türk kadınlardan, yani ilk Türk kadın ben oldum, ilk Türk insan ben oldum ve bu benim için çok heyecanlıydı. Bu konu üzerinde bir röportaj yapmak. E, ertesi günde sosyal deney olarak böyle bir fotoğraf paylaştım işte yani. <laughs> Ve herkes o fotoğrafı konuştu ama kimse verdiğim röportajı kadınlar hakkında, işte hayallerinin peşinden kadınlar hakkında anlattığım şeylere kimse konuşmadı. Ben de işte e, gerçekleri söylemek zorunda kaldım. Eğer hani algısı benim iç çamaşırım olmasaydı da yorum yapardı röportaj verdiğime de. Onu söylemek istedim. Böyle toplumsal bir deney olarak bir e, varlığım yani şu anda. Herkes görsün toplumun ne olduğunu.
Annesinin şarkıcılığa soyunmasını soruyoruz Aleyna Tilki'ye.
Başarılarının devamını diliyorum. Bergen albümünde bir cover'dı zaten. Ee, şarkı söylemek istiyordu. E, bir proje albümünde bari bunu değerlendir dedik ona da. O da hani hazır proje albümü varken değerlendirdi. Çünkü hani ses çok güzel, görsün istedik insanlar da. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Peki gelen tepkiler, gelen tepkiler nasıl oldu? Birazcık
Vallahi maşallah sesini herkes çok beğendi.